Arkadaşlar merhaba. Bu videoda FİİLDE ÇATI konusunu işleyeceğiz. FİİLDE ÇATI konusunu iki başlıkta inceliyoruz. Özne yüklem ilişkisine göre ve nesne yüklem ilişkisine göre. Özne yüklem ilişkisinde etken, edilgen, dönüşlü ve işteş çatıyı göreceğiz. Nesne yüklem ilişkisinde ise geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan çatıyı göreceğiz. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller. Etken çatıya bakalım. Gerçek bir öznesi olan fiillerdir. İşi yapan bellidir. Ahmet dükkanı kapattı dediğimiz zaman kapatmak fiiline bakalım. Kapatan kim? Ahmet. İşi yapan kim? Ahmet. Dolayısıyla kapatmak fiili etken çatılı bir fiildir. Yorucu bir günün ardından hızla eve gitti. Bu örnekte de gitmek fiilimiz var. Giden kim? O. İşi yapan kim? O. Cümlemizde bir eylem var ve bir özne var. Bu eylemi yapan da zaten cümledeki özne. Dolayısıyla bu da bir etken çatılı fiildir. Sinirlenince masadan kalktı. Burada da kalkmak fiilini görüyoruz. Kalkan kim? O. İşi yapan kim? O. Dolayısıyla burada da bir etken çatılı fiil var diyebiliriz. Edilgen çatıya bakalım. Gerçek bir öznesi yoktur. İşi yapan belli değildir. Fiilin aldığı L veya N ekiyle yapılır. Araba çok ucuza satıldı cümlesine bakalım. Burada satılmak fiili var. Satılan ne? Araba. Şimdi burada işi yapan araba mı? Hayır, araba değil. Arabanın sahibi ya da herhangi birisi, bilmediğimiz birisi. Dolayısıyla işi yapan belli değildir ve bu da satılmak fiilinin edilgen çatılı olduğunu gösterir. Ayrıca bu araba burada sözde öznedir. Yani fiile özneyi bulmak için sorduğumuz sorunun cevabı aslında bize burada sözde özneyi verir arkadaşlar. Bu gerçekte özne değil. Bunun adı sözde öznedir. Kitaplar özenle korundu. Burada da korunmak fiili var. Korunan ne? Kitaplar. İşi yapan kitaplar mı? Hayır. Kitapların yaptığı herhangi bir iş yok ama burada özne gibi duruyor. İşte zaten bu bizim sözde öznemiz. Burada eylemde bahsedilen işi kimin yaptığı belli değil. Dolayısıyla bu da edilgen çatılı bir fiildir arkadaşlar. Dönüşlü çatıya bakalım. Özne hem işi yapar hem de işten etkilenir. Gerçek özne vardır. İşi yapan bellidir. Soğuk havada yıkandı. Burada yıkanmak fiili var. Dönüşlü çatıda arkadaşlar L veya N ekini alıp almadığına bakacağız. Almışsa işi yapan gerçek bir öznenin olup olmadığına bakacağız. Yıkanmak eylemini kim yapmış? O yapmış arkadaşlar. Yani işi yapan bir özne burada var. İşi yapan bellidir. Dolayısıyla bu dönüşlü çatıdır arkadaşlar. Sorumluluk almaktan her zaman kaçındı.
Kaçınmak fiiline bakalım. Bizim çatı ekimizi almış mı? Evet, almış. Peki işi yapan kim? Kim kaçındı? O kaçındı. Yani işi yapan belli. Dolayısıyla bu da dönüşlü çatılı bir fiildir arkadaşlar. Sert konuşmalarına çok kırılmış. Burada da kırılmak fiili var. Bizim çatı ekimizi almış mı? Evet, almış. Peki işi yapan kim? O. Yani dolayısıyla biz işi yapan kişiyi biliyoruz. İşi yapan kişi belli. Dolayısıyla bu da dönüşlü çatılı fiildir arkadaşlar. İşteş çatıya bakalım. Fiilde birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı vardır. Şey ekiyle yapılır. Uzun süre bakıştılar. Burada bakışmak fiili var arkadaşlar. Peki bu birlikte mi yapılır, karşılıklı mı yapılır? Tabii ki karşılıklı yapılır arkadaşlar. Dolayısıyla burada karşılıklılık anlamı var. Eski dostlar bir süre dertleşti. Dertleşmek fiili arkadaşlar. Leşlaş eki de yine işteş çatılı fiil yapar arkadaşlar. Dertleşmek, burada karşılıklılık anlamı var yine arkadaşlar. Piknik alanında kuşlar ötüşüyordu. Burada da ötüşmek yine üş ekini almış. Dolayısıyla işteş çatılı fiil olmuş. Peki birlikte mi yoksa karşılıklı mı yapılıyor? Tabii ki birlikte yapılan bir eylem söz konusu. Dolayısıyla burada da birliktelik anlamı var arkadaşlar. Nesne yüklem ilişkisine göre bakalım fiillere. Geçişli fiiller nesne alabilen fiillerdir. İlk maaşıyla çok beğendiği telefonu aldı. Da aldı bizim yüklemimiz almak yani. Neyi aldı? Çok beğendiği telefonu aldı. Nesne almış. Bu nedir o zaman? Geçişli bir fiildir arkadaşlar. Fiilin geçişli mi geçişsiz mi olduğunu bulmak için kolay bir yöntem var. Fiilin önüne onu getirdiğiniz zaman eğer anlamlı bir ifade oluyorsa yüklem geçişlidir. Yani nasıl? Onu al dediğimiz zaman ne oluyor? Mantıklı bir şey oluyor. Mantıklı bir ifade elde ediyoruz. Dolayısıyla bu geçişli demek oluyor arkadaşlar. Benim tanıdığım Ahmet kafasına koyduğu şeyi yapar, onu yapar diyoruz ve mantıklı olduğunu görüyoruz. Anlamlı bir şey ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da geçişli olduğu anlamına geliyor arkadaşlar fiilimizin. Bu yazarın kahramanlarında bazen kendimi görüyorum. Onu görüyorum şeklinde baktığımız zaman fiile anlamlı bir ifade ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da geçişlidir arkadaşlar. Sabaha kadar bekledim. Beklemek fiili var burada. Onu bekledim dediğimiz zaman geçişli olduğunu anlıyoruz. Zaten cümlede nesne olmasa bile eğer yüklem nesne alabiliyorsa o geçişlidir arkadaşlar. İlla nesne olacak diye bir şey yok. Yani sabaha kadar bekledim, sabaha kadar onu bekledim dediğimiz zaman ne oluyor? Bu sefer nesne alabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla geçişli olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Geçişsiz fiillere bakalım. Bunlar da nesne alamayan fiillerdir. Soruyu çözemeyince çok kızdı. Burada da kızdı, onu kızdı dediğimiz zaman anlamsız bir ifade elde ediyoruz. Dolayısıyla geçişsizdir arkadaşlar. Nesne alamıyor. Adam karşıdaki apartmanın önünde durdu.
Durdu, onu durdu dediğimiz zaman yine mantıksız bir ifade. Dolayısıyla bu da geçişsizdir arkadaşlar. Eve gecenin geç saatlerinde vardı. Burada da varmak fiili var. Onu vardı dediğimiz zaman yine anlamsız bir şey oluyor. Bu da geçişsiz oluyor arkadaşlar. Ettirgen fiillere bakalım. Geçişli fiillerin geçişlilik derecesinin artmasıyla oluşur. R, T, tır ekleri kullanılır burada. Arkadaşını işten kovdu, onu kovdu dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Geçişli olduğunu anlıyoruz değil mi? Bu aslında nedir? Zaten geçişli bir fiildir kovmak fiili. Türlü oyunlarla arkadaşını işten kovdurdu. İşte kovmak fiili zaten geçişliydi. Bir de burada dur ekini almış. Geçişlilik derecesi artmış. Geçişli olmaya devam etmiş. Dolayısıyla ettirgen olmuş arkadaşlar. Yeni oyuncunun en çok çalışkanlığını seviyorum. Burada yine sevmek fiili var arkadaşlar. Onu sev dediğimiz zaman mantıklı bir ifade elde ediyoruz. Dolayısıyla bu da geçişli bir fiildir. Çalışkanlığı sayesinde kendini sevdirdi. Bu sefer sevmek fiili, geçişli olan sevmek fiiline dir eki gelmiş ve geçişli olmaya devam etmiş. Dolayısıyla bu da ettirgen fiildir arkadaşlar. Aslında birçok şeyi anlıyor. Burada da anlamak fiili var. Onu anla dediğimiz zaman mantıklı bir ifade elde ediyoruz. Dolayısıyla bu da geçişli bir fiildir. Çalışanlarına bilmesi gerekenleri iyice anlatmış. Burada da anlama fiiline T2 gelmiş ve anlatmak olmuş. Onu anlat dediğimiz zaman yine geçişlidir. Yani geçişlilik devam etmiştir. Dolayısıyla ettirgen fiildir anlatmak fiili. Kısık sesle konuşmamıza rağmen bizi duymuş. Burada da duymak fiili var. Onu duy dediğimiz zaman yine mantıklı bir ifade elde ediyoruz. Dolayısıyla bu geçişlidir. Gizli tuttuğumuz her şeyi dünya aleme duyurdu. Duymaktan duyurmak olmuş. Onu duyur dediğimiz zaman yine mantıklı bir ifade var elimizde. Dolayısıyla duymak fiilinin geçişliliği devam etmiş ve ettirgen olmuş arkadaşlar. Oldurgan fiillere bakalım. Geçişsiz fiillerin geçişli olmasıdır. R, T, tır ekleri kullanılır burada da. Annesini sabahın köründe uyandırmış. Burada uyanmak fiiline baktığımız zaman onu uyan diyorsunuz ve geçişsiz olduğunu görüyorsunuz. Dır ekini aldığı zaman uyandırmak oluyor ve onu uyandır dediğimiz zaman artık elimizde mantıklı bir ifade var. Geçişli olmuş artık fiilimiz ekle beraber. Demek ki oldurgan bir fiildir arkadaşlar. Mikrofonu elinden düşürmüş. Onu düş dediğimiz zaman mantıksız bir ifade var elimizde. Yani geçişsizdir. Nesne alamaz bu fiil. Ama ekle beraber düşürmek olmuş ve onu düşür dediğimiz zaman artık elimizde mantıklı bir ifade var. Dolayısıyla geçişli olmuş. Yani geçişsizken geçişli olduğu için biz buna ne diyoruz? Oldurgan diyoruz arkadaşlar. Sorumsuzluğu herkesi kızdırmış. Burada da kızmak fiili var. Onu kız dediğimiz zaman mantıksız bir ifade. Geçişsiz yani.
Kızdırmak oluyor ekle beraber. Onu kızdır dediğimiz zaman da artık elimizde mantıklı bir ifade var. Yani bu da oldurgan bir fiildir. Suyu buzdolabında soğuttu. Burada soğumak var. Onu soğu dediğiniz zaman yine mantıksız bir ifade oluyor. Yani geçişsizdir. Ama T2 ile beraber onu soğut dediğimiz zaman artık geçişli bir ifade var elimizde. Dolayısıyla bu fiil de oldurgan bir fiildir. Arkadaşlar, çatı konusu bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.